Herkese merhabalar. Özel Çankaya Hastanesi Kurum İlişkileri Yöneticisi Elif Acar Güleç ben. Özel Çankaya Hastanesi bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ankara'nın ilk özel hastanesi olarak kurulmuştur. bin dokuz yüz altmış sekiz yılından bu yana sizlerle birlikte yolculuğumuzu sürdürmekteyiz. Hastanemiz bilimsel alanda ve yeni uygulanan bütün yöntemlerde öncü olmayı hedeflemektedir. Hasta ve hasta yakınlarımızın memnuniyeti ve güvenliği en üst düzeyde kaliteli bir sağlık hizmetiyle sağlanmaya çalışılmaktadır. Bunları yaparken araştırmacı, sorumluluk sahibi, etik kurallara en üst düzeyde dikkat eden ve ekip ruhuyla hareket eden bir şekilde davranmayı hedefliyoruz. Ekip ruhu dediğimizde ise yalnızca çalışma arkadaşlarımızı değil sizleri de kastediyoruz. Sizlerle birlikte sağlık hizmetimizi başından sonuna kadar tamamlamaya çalışırken önerileriniz ve bizlere sunduğunuz eleştirileriniz bizler için çok önemli. Lütfen sizin memnuniyetinizi arttırmak için çabalarken önerilerinizi de bizlere mutlaka iletin. Önerilerinizi olumlu ya da olumsuz olarak iletebilirsiniz ve özellikle sizlerden ricam çalışma arkadaşlarımızla ilgili olumlu görüşlerinizi de bizlere sunmanız olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.